Sıradaki kayınvalidem Aslıhan'ın kayınvalidesi Nuray Sultan oluyor. Ay böyle pek bir kırılıyor herkes gelirken. He?
Evet, bugün cuma ya, hani ister istemez hani etkileniyoruz.
Tabii. Hadi aç bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sanki fazla mı kızarmış bu milföy? Sanki hafif yanık tadı aldım gibi geldi de. Biraz fazla kızarmış milföyü.
Çıtır mı?
Çok da çıtır gelmedi. Şey bekledi diye mi acaba, hani kreması da sürüldü ya, bekledi diye de şey olmuş olabilir.
Olabilir.
İlk baktığımda çok çıtır değil ama hani kreması iyi, akışkanlı. Ama sanki biraz böyle hafif fazla yanık gibi geldi ama bilmiyorum. Hepsi genelde mi öyle acaba?
Tadı da geldi mi? Yanık.
Biraz yanık tadı aldım.
Ha.
Hani fazla kızarmış sanki, normalden biraz daha fazla kızarmış gibi.
Anladım. Bir de böyle güzel çikolata sosu var. Onun da tadını alabildin mi?
Ha, çikolata.
Ya da şöyle çileğini mi yesen?
Yok, orada olmadı. Evet, şurayı yiyeyim bari. Çünkü çikolatayı anlamam için orada çikolata yoktu çünkü.
Ha, çileği. Evet. Oh, vallahi canım çekti. Çok severim çilek çikolata, bayılırım.
Çikolatası iyi. Kıvamı iyi çikolatası.
Beğendin mi bu tabağı?
Ya şimdi o diyorum ya, sadece milföyünde hani biraz şey, sanki biraz daha fazla kalmış gibi geldi.
Tamam.
Ama tabii öbürlerine baktığımda eğer öyleyse normali öyleymiş demek diyeceğim.
Gel bakalım, diğerlerine de bakalım.
Çikolatası güzel. Zaten çikolatayı güzel hani eritiyorlar zaten, hani çikolatada şey yok da. Ama mesela şimdi anlamadığım yer çıtır milföyü ama milföy ama mesela bu daha fazla yanmış geldi bana, hani ona yanık dediğim için şimdi şey oldum, rahatsız oldum.
Hı hı. Tamam.
Hatta bu fırında fazla bekletmiş, bunun fıstıkları falan da bayağı kızarmış.
Hı.
Daha yanık geldi yani, o kadar beğenmedim bunu.
Peki, üçüncü tabağımıza geçiyoruz.
Kremayı alamadım bile. Aslında kremasının kıvamı güzel. Güzel olmuş ama bence bunun kreması az. Şimdi ben aklım gerçekten karıştı Nursel Hanım. Şimdi hangisi doğru? Ya hepsi de farklı, birbirinden farklı farklı tatlar.
Vallahi şu an ben bir şey diyemem.
Evet.
Ee, sonunda fikir yürüteceksin.
Evet, çikolatalar güzel aynen ama gerçekten aklım karıştı.
Nutkum tutuldu derler ya. Nutkum tutuldu. Sanki bunun kreması olmamış Nursel Hanım, bilmiyorum hani.
Ha.
Ya kremasında da şey var. Sanki pütürlük var gibi. O kadar hani güzel karıştıramamış. Ya mülföyü çok çıtır falan gelmedi. O kadar güzel bulmadım. Çünkü çökmüş sanki bu ya. Hani bunu hiç beğenmedim. Gerçekten.
Kafam bu kadar allak bullak olmuşken ben susuyorum. Sen puanla.
İlk açtığımda beni cezbeden tabak birinci tabak gerçekten de. Hani açtığımda e, görsel, bilmiyorum hani benim benim fikrimce de görsellik de önemlidir. Hani açtığımda o güzel geldi. Vallahi şu anda verebileceğim dördü hiç beğenmemiştim. Ona bir veriyorum zaten.
Kalem yazmadı kız. Dördüncü tabak bir puan.
Ya bilmiyorum, hiç şey almadım ya. Buna da bir veriyorum. Aslı artık sen de yaptıysan bilemeyeceğim kızım.
Üçüncü tabak bir puan.
Gerçekten bugün risk alıyorum bunu da. Çünkü böyle, ben ilk açtığımda beni demiştim ama bu tabak beni cezbetti bir tek bunların arasında. Buna da bir veriyorum.
İkinci tabak bir puan. Geriye de beş kalıyor. Birinci tabakta beş puan.
Kalıyor evet.
Yani final gününde birazcık böyle şey bir puanlama oldu. Zor bir puanlama oldu ama doğru bir puanlama oldu.
Ama hani farklı bir şey yani, bilemedim.
Üç tane birimiz var. Gelinimizi bulduysak ne ala. Bir tanesinden başlayalım açmaya. Çok birimiz var nasıl olsa. Final gününde üçüncü kayınvalidem ilk bir puanı bakalım kime verdi? Üç tane birden bir tanesinin sahibi gelinimiz Eda Nur.
Neden bir Nuray teyzeciğim?
Vallahi Eda Nurcuğum şimdi bak bilemedim. Bak dedim de hani karıştı. Hepsi de birbirinden farklı. Şimdi birini birine de benzetemedim ben bunların.
Ben senin yerinde olsam bademleri sorarım mesela.
Soracağım Aslan. Nuray teyze, şimdi dört tane tabak var.
Evet.
Hepsi birbirinden farklı değil. Bu farklı.
Evet.
Bakın e, mesela bunun bademleri pişmemiş.
Evet.
Bununla bu farklı oluyor o zaman değil mi? Geriye kalıyor iki tabak.
Evet.
Yani iyi olan iki tabak kalıyor.
Artık bilemiyorum ben.
Mantı eksik pardon doğru olan iki tabak kalıyor. Tadını siz biliyorsunuz.
Evet.
Ama ben tadına da güveniyorum. Ee, mesela bakın bu, bu da mesela yanmış kenarlardan hafif gördüğünüz gibi.
Evet, evet, evet. Hatta dedi, dur dur bak sözünü unutma.
Yani
Ben bunu yediğimde hafif yanık geliyor dedim bana. Ama bunu gördüğümde dedim ki ona haksızlık ettim.
aynen bunu duydum.
Haksızlık ettim dedim.
Şimdi buna bayağı haksızlık. Hepsi, bence en büyük haksızlığı bu tabağa yaptınız. Kabul edin. Çünkü bunun bademleri pişmemiş. Bu yanmış, bu da olmamış. Ama inşallah gelininizi bulmuşsunuzdur.
Ben doğru bir puanlama yaptığınızı düşünmüyorum zaten ortada. Siz de takdir ettiğiniz gibi.
Evet, evet hani ben bilemedim şimdi gerçekten.
Bugün final günü inşallah gelinizi bulmuşsunuzdur.
Zaten açtığımda da dedim sanki biraz ikisi oluyor gibi gözüküyordu şuradan baktığımda.
Ama ona bir, o diğerine beş verdiniz.
Hmm. Bilemiyorum hani zaten böyle havalı bekledim de açtığımda bir tek o geldi. Artık bilemiyorum yani.
Sönmüş olabilir çünkü zaman biliyorsunuz ki son tadımları artık olmuş olabilir ama haksızlık yaptığınızı düşünüyorum yani.
Mesela sen her şeye dikkat ediyorsun ya, bademlere niye dikkat etmedin? Bunu açıkla. En basit örneği.
Ya şimdi bademe çok takılmaya gelmedim aslında, ne yalan söyleyeyim.
Hayır, öyle incecik şeylere takılıyorsun ya.
Evet takılıyorum ama hepsi farklı de şeyde renkteydi.
Evet, bunun bademi beyazmış değil mi?
Evet.
Beyazın üstünde çok göremedin bence.
Hmm.
İkinci birimiz burada. Sahibini öğrenelim. Final gününde bir puanı bakalım kim almış? Bir puanın sahibi gelinimiz Sena Nur.
Nuray teyze e, fazla kızarmış diyorsun. Yani milföy e, fazla kızarsa mesela çok yanar. Ama yani çıtırlığı alabildin mi?
Ya çıtırlı aldım ama fazla bak fazla yanmış yani yanık kokusu da geldi. Aslında var ya mes- mesela isime takıldım ya.
E,
Bilemiyorum şimdi benim aklım da karıştı bak aslan da değilse hani ama ilk açtığımda gerçekten hepsi birbirinden farklı. En azından birkaç tabak oluyor ya mesela birisi farklı oluyor hadi diyorsun ki budur tam. Şu an hangisinin doğru olup olmadığını ben de bilmiyorum.
e, şöyle hani e, farklı olarak üçüncü tabak farklı. Çünkü muhallebi üzerine koymamış. Ama diğer tabaklara baktığın zaman zaten muhallebi üstünde var mı? Var.
Var.
Ha bademlere gelince bademlere de hani iki ile dördünkü aynı Eda- Eda'nın dediği gibi üstü biz burada şeyde krep tavada soteledik gibi.
Evet evet.
Ama e, bir de de aynı şekilde. Ha ona bazen siz çok takılıyorsunuz böyle şeylere. Görünüş olarak da aynı şekilde. Aslan dediği gibi. Bu defa niyeyse takılmadınız.
Sena Nur ama galiba ki
Takılmış olduğunuz e, bir numaradaki şey neydi? Beş verdiğiniz tabaktaki. Hani görünüş olarak mı şey mi?
Görünüş olarak şey olarak muhallebi falan hani kaplamış diye verdim.
Muhallebisi tam kaplamış diye mi? Sadece biz hani üzerini kaplayacaktık.
Hmm.
Öyle olacaktı ama tabii siz bilmiyorsunuz ne olacağını.
Ben bilmiyorum hani ne olacağını.
Ama yani benim tabağım o kadar kötü değildi bence.
Ben hani ben zaten şimdi ben şimdi burada zaten gelinimi bulmak ya amacım.
Muhallebisini yine dedin.
Zaten bulamıyorum, düşük puan veriyorum.
Tabii ki.
Zaten eğer öyleyse de zaten hani şey yaptım ama şimdi baktığımda da bak bak bilemiyorum.
Bilemiyorum. Hangi, gelinin de olabilir bak.
Ama şimdi ben baktığımda da zaten dedim de o farklı o farklı dediğiniz gibi hani bunun arasında kreması yetişmemiş her katına da koymamışlar. Dediğim gibi bilmiyoruz da hani tarifin nasıl olacağını ama baktığımda ona gel, gelince o zaman bana o daha
görünen köy kılavuz
Ama aynı şekilde
şey geldi.
istemiyor Nuray teyze yani.
de söyledin.
Efendim?
Görünen köy kılavuz istemiyor. Demin birlikte baktık tabaklara.
Birisinin e, bademi olmamış. Diğerini Sena galiba kenarlarından birine denk geldi.
Kenarları yanmış olabilir, evet,
Yanık.
Evet.
fırından dolayı.
Ay gerçekten. Beşle bir kaldı.
Evet ya.
Gelinimiz de sona kaldı maalesef. Bir önceki seferde Damla sizi elemişti.
Evet.
Hatırlıyor musun? Bugün de bir eleme var. Valla tarih tekerrür mü edecek yoksa sizin zaferiniz mi olacak? Bu sefer ikinci gelin gelişinizde sende ciddi bir performans düşüklüğü var. Eleştirimi de yapayım. E, gelinini bulamadın. Geldiğinden beri bir, bir kere buldun.
Evet, bir kere dün, dün bulmuştum bir kere.
Bir tek dün buldun. Yani umarım bu şeyi kırmışsındır.
Ya bilmiyorum hani, hani, hani içten isteyerek geliyorum.
Ama
Hani tamam biraz şeyim var ama hani ben de üzülüyorum. Hani bulmak istiyorum ama şimdi gerçekten bu sefer de aklım karıştı, bilemiyorum.
biliyorum.
Yani ha- bence her kayınvalide geldiğinde aynısını söyleyecek diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir garip durum var. Hangisini savunalım? İki tane hatalı tabak kaldı. Birinin muhallebisi yok, üstünde yok. Bunun da bademi kavrulmamış. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Hangisi kendi gelininin bilmiyoruz. Yerinde olmak istemezdim.
Evet.
Ama sana anca destek olabilirim. Beş puan final gününde kendi gelini Aslan'a mı yoksa Damla'ya mı gitti?
Nasip diyelim, ne diyeyim ya, hani yapacak bir şey yok, demek ki buraya kadarmış.
Bulamadığını mı düşünüyorsun?
Çünkü aslan fıstığa takılırsın dedi ya, muhtemelen değil.
Ha, Aslan uyardı değil mi fıstıkla ilgili? Peki açalım. Final yarışma bu. Her şey olabiliyor. Her an her şey olabiliyor. Beş puanı Aslan mı aldı, Damla mı aldı? Açıyorum. Açtım.
Allah!
Aslan!
Ay kurban olurum sana. Ay kurban olurum.
Ya.
Eline koluna sağlık kızım. Çok güzel, gösterişliydi, gösterişliydi.
Gayet gösterişliydi aynen.
Ay gösterişliydi.
Gayet. İşte Allah etme bulma dünyası, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Size gelelim piyonlar.
Gel artık.
Piyonlar.
Derken
Bunu bekliyordum.
Suskunlar, piyonlar. Gelin size bir şey göstereceğim ben. Gelin.
Söyle, göster,
bence sen
Şimdi her şeyi siz
göster, görüyoruz
ve bak oraya.
çok iyi biliyorsunuz ya.
burada.
Şimdi bu sizin bademleriniz de kavrulmuş ya piyonlar. Piyon
Evet.
Ee, ee.
elemanlar. Acaba siz bir piyonsunuz, evet.
Sensin o piyon, biliyor musun? Sensin piyon.
Buradaki bütün gelinlerin hepsi beni kıskanmıyorsa eğer ben adımı tersten tersten değiştiririm ya.
Sensin. Neyini kıskanacağım? Söyle, neyini kıskanayım?
Damla bir şey
Beş ay burada yaşayıp on kere gidip gelmene mi? Yoksa beş aydan beri burada olup bu kadar kötü tabaklar yapmanı. Neyi?
Kötü müydü tabağım?
Anlatsana. Anla Kötüydü.
bir şey söyleyebilir miyim?
Eksikti.
Ya işine bak ya.
Ey sen geldin geleli hep çıkartıyorsun ya eksik.
Eksikti. Eksikti.
Ne oldu?
Ben evet onuncu günümdeyim, hala Hatalar yapabiliyorum ama yaptığım hatanın da arkasında durup gayet özgüvenli bir şekilde ben yanlış yaptım, ben
Biz bir kere çıkarınca ne oldu? He. He. E. E tamam bu da
Bir
hata yaptım diyebiliyorum.
diyor.
saniye, bir saniye anne.
Burada şefe de suç atmıyorum, duymadım deyip ona buna da suç atmıyorum.
Bir saniye.
Zaten duymadım demek, bak zaten duymadım demek suç atmak değil.
Siz de hatanızın arkasında olun.
Duymadım diyorum, tamam mı? Duymadım, ben duymadım.
Damla.
Bu birincisi. İkincisi, şöyle söyleyeyim. Madem ortada üç tane kavrulmuş bir tane, hani benim tabağımda kayınvalidem öyleydi ya. Üç tane kavrulmuş bir şey varsa ortada, bir tane de kavrulmamış var. Hadi benim tabağım bariz. Aslan'ınki de bariz. Nasıl oldu? Oradan acaba izlerken Aslan'ın o ee, fıstığını musluğun başında mı gördünüz?
Dur bir dakika. Dur. Musluğun başında değildi bir kere, şuradaydı bademim.
Musluğun başında mı gördünüz?
Evet oradaydı.
Bak. Bu bir.
Musluğun başında diyordun ya içeride.
İkincisi, ikincisi, hayır musluğun başı falan demedim ben öyle bir şey. Musluğun başında çilekleri koyuyordum dedim. İkincisi, bademleri Allah'tan ki ilk Gülten teyze geldi.
Senin kayınvaliden fark etti ama.
İlk bademleri bir dakika, Gülten teyze geldi ya, bademleri Allah'tan ki o da fark etmedi.
Onun fark etmemesi
Allah'tan.
Ama onun fark etmeme gibi bir şansı yok.
normal.
Gerçekten gözle görülebilecek, ayırt edebilirsin asla.
Bir şey... Bak hiç emin değilim. Ben zaten ilk tabağı açtığımda dedim ki, hatta ona hafif yanık dedim. Müflöyler biraz fazla. Bunun sanki böyle daha görsel. Gerçekten orada fıstığı o an ben de kaçırdım. Ama hani gösteriş.
Karnımı ağrıttınız he. Ay ne final ne final, inanılmaz. Bir tadımımız daha var. Final bugün haliyle bu kadar hararetliyiz. Kritik zamanı, ondan sonra da tadımı yapıyoruz. Bilezikleri, çeyrekleri, gidenleri uğurluyoruz.